Hayırlı uğurlu olsun diyor. Hepinize saygılarımı, muhabbetlerimi sunuyorum.
Sağ olun. Yani hemşehrilerim, gelecek sene artık beton yoldan sahile ineceğiz. Yusufeli'ne ineceğiz. Onu söyledi Hakan Bey, teşekkür ediyoruz. Tabii çok sevdiğimiz bir selamlama açısından Cumhurbaşkanımızın Rizeli hemşerimiz Ahmet Minder Bey de iki kelime söyler diye düşünüyorum. Buyurun Ahmet Bey.
Çok değerli Sayın Bakanım, çok değerli Bakan Yardımcılarım, çok değerli protokolümüzün mensupları, hepinizi ayrı ayrı selamlıyorum. Sevgiyle, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bu yol için emeği gösteren DOKAP Başkanımıza, Sayın Vekilimize, diğer emeği geçen herkese ben de çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda 16 yıl sonra bu yaylada tekrar şenliği başlatan Sayın Faruk Çelik Bakanımıza ve emeği geçen diğer arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Teşekkür ederiz. Şimdi hemşehrilerim, bu vadiler çok güzel. Kış için, yaz için, turizm için çok önemli yerlerde oturuyoruz, farkında değiliz. Ama buralara neşteri vuracak olan bir hemşerimiz var burada. Kim biliyor musunuz? Turizm Bakanlığımızın en yetkili ismi hemşerimiz Nadir Alparslan Bey, Bakan Yardımcısı bugün aramızda. Gördü, görecek ve inşallah gelecekteki hizmetlerimizi taçlandıracağız. Herhalde Nadir Bey de birkaç mesaj vermek isterler. Buyurun Nadir Bey.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, çok değerli belediye başkanlarım, sevgili bürokrat arkadaşlarım, çok değerli hemşerilerim, hepinizi canı gönülden muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada ata topraklarında olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Tabii Faruk Bakanım gece gündüz bizleri çalıştırıyor. Artvin'in gelişmesi için turizmden sanayiye, yollardan ulaşımdan her alanda koşturuyor. Tabii Artvin'imiz Türkiye'nin en güzel şehri. Doğasıyla, kültürüyle, tarihiyle olağanüstü bir şehir. Turizm açısından muhteşem bir potansiyele sahip. Biz de bunun farkında olarak biliyorsunuz Türkiye turizmde son yıllarda çok büyük gelişmeler sağladı. AK Parti'nin iktidar olduğunda daha henüz 10 milyar doların altında olan turizm gelirimiz bugün 60 milyar doların üstüne çıktı ve dünyada 4. sıraya geldik. Tabii biz bununla yetinmeyeceğiz. 100 milyar dolara ulaşmak gibi bir hedefimiz var. Bu hedeflere ulaşmak için de başta Artvin gibi bu olağanüstü güzelliğe sahip şehirlerimizin turizmden daha fazla pay alması için çalışmalarımızı yapacağız. Tanıtımdan yatırıma kadar birçok alanda çalışmalarımızı yürüteceğiz. Tabii Faruk Çelik Bakanımızın koordinasyonunda, Sayın Valilerimizin katkılarında, valimizin. Tabii bugün açtığımız bu sahile inen Arhavi yolu da Turizm açısından biliyorsunuz ulaşım olmadan turizm olmaz. Son derece kıymetli, önemli. Başta DOKAP olmak üzere emeği geçen herkese ben şükranlarımı sunuyorum. Yolumuzun hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah 2030'lara gelmeden Artvin Türkiye'nin gözde yükselen turizm beldelerinden bir tanesi olacak diyorum. Tüm hemşerilerime saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ederiz. Evet, bu hizmetlerde belediye başkanlarımızın önemli özellikleri, yetki şeyleri var, katkıları var. Tabii Güneysu Belediye Başkanımız Rıfat Bey burada, Şavşat Belediye Başkanımız burada. Turgay Bey de doğrusu Arhavi Belediye Başkanı her gün buraya geldi gitti. Belediye başkanları adına Turgay Bey bir selamlama yapsınlar isteriz. Buyurun Turgay Bey.
Sayın Valim, Sayın Bakanlarım, Cumhurbaşkanı, Başdanışmanlarım, Sayın Kaymakamlarım, kısacası protokolümüzün çok kıymetli üyeleri ve kıymetli Arhavililer, kıymetli Yusufeliler, kıymetli Kovaklılar, hepiniz yayla şenliğimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli hemşehrilerimiz, biz hayal ediyorduk geçmişte. Bu yollardan, ne şartlardan geçtik. Allah hamdolsun yolumuz oldu. Sayın Bakanımızın sayesinde, kıymetli protokollerimizin sayesinde bugün biz bu hayali kurduk aslında festivalimizi 18 yıldır ara verilen festivalimize yeniden başladık. Şu gördüğünüz arenayı kıymetli vatandaşlarımız tam 45 gün içerisinde yaptık. Biz inandık, bakanımız bize destek verdi, biz de çalıştık. Bugün bu arenada sizlerle birlikte kıymetli protokolümüzde buluştuk. Emeğe geçen başta İl Özel İdaresi'nin, belediye çalışanlarımızın, Sayın Valimizin, kıymetli Kobak muhtarımızın çok emek harcadı. Kısacası emeğe geçen bütün herkese çok teşekkürlerimizi sunuyorum. Bizim tek derdimiz var. Sizinle bu şekilde güzel günlerde buluşmak. Başka hedefimiz var. Hep hedefimiz yok. Sağ olun, var olun efendim. Saygılarımızı sunuyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Konuşacak çok arkadaşımız var ama biz buraya biraz eğlenmeye, biraz koşturmaya, yaşamaya geldik. Ama birer cümleyle söz vereceğim arkadaşlara yine benimle beraber dağ bayır koşturup gelen AK Parti'mizin genç avukat il başkanına bir söz vereyim. Buyur Ali kardeşim.
Sayın Bakanlarım, Sayın Valim, Cumhurbaşkanı Başdanışmanlarım, danışmanlarım, belediye başkanlarım, ilçe başkanlarım, İl Genel Meclis üyelerim, kıymetli protokol, kıymetli Artvinliler, kıymetli misafirlerimiz. Öncelikle şenliğimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu şenliğin tekrardan ihya edilmesinde emeği geçen Sayın Bakanımız ve kıymetli teşkilat mensuplarımız olmak üzere tüm protokole saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. Bu şenliğimizin yüzyıllar boyunca var olmasını, bu yeşilin, bu doğanın içerisinde birlikte birliğimizin tekrardan ihya olması için, gelişmesi için bu şenliğimizin devamında emek ve gayretler sarf etmenizi, buraya sahip olmanızı diliyorum. Şenliğimize tekrardan hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Evet, şimdi son konuşma şehrin sahibine ait. Gerçekten kaymakamlarımızın, belediye başkanlarımızın, il genel meclisimizin, Ankara'da olan bakanlıklardaki değerli arkadaşlarımızın herkesin katkısı var. Ama bunlar bir isimle toplanıyor. Bu da Artvin'imizin valisi. Hepsini temsilen nihai konuşmayı Sayın Valimize veriyorum. Buyurun Sayın Valim.
Muhterem Bakanım, daha okul yıllarından beri abimiz olan, aynı okuldan birlikte mezun olduğumuz Turizm Bakan Yardımcımız kıymetli Nadir abi, siz de hoş geldiniz. Değerli Cumhurbaşkanı danışmanımız, DOKAP Başkanımız, il başkanımız, ilçe başkanlarımız, bütün siyasi partilerimizin il ve ilçe başkanları, belediye başkanlarımız, kaymakamlarımız, muhtarlarımız, İl Özel İdaresi Genel Sekreterimiz, Karayolları Bölge Müdürümüz, jandarmamız, polisimiz, kıymetli vatandaşlarım, hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Şimdi dünyanın en güzel cennet köşelerinden birisi. Ama bu cennete sahip olmanın da bir maliyeti var. 2700 rakımlara çıkıyorsunuz, 3000'lere çıkıyorsunuz, sıfırlara iniyorsunuz. Ve şu anda herkes yanarken siz burada siste üşüyorsunuz. Böyle bir coğrafya, ağacın her türü, otun her türü, yaban hayatının her türü burada, bu coğrafyada. İşte bu coğrafyayı siz kıymetli vatandaşlarımız için yaşanabilir kılmak, hayatı kolaylaştırmak için öncelikle kıymetli Bakanımız Faruk Çelik, Ankara'da, Artvin'de, Türkiye'nin her yerinde, nerede Artvin'le ilgili bir hususta sıkışırsak anahtar olup kilidi açıyor. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Artvin'deki yeşil yolun toplam uzunluğu Sayın Bakanım 750 kilometre. Bu geldiğimiz bu bölgedeki uzunluk 90 kilometre. Bunun aşağı yukarı yarısına yakını İl Özel İdaresi'nin sorumluluk bölgesinde, yarısının biraz fazlası da karayollarımızın alanında. Tabii ki bu yollarda önce ulaşılamayan yerleri ulaşır hale getirmek, ulaşılan yerlerin standartını yükseltmek, bir sonra beton atmak, bir sonra asfaltlamak, bir sonra çok çok daha kolay bir şekilde herkesin yararlanabilir haline sunmak. Tabii ki hem genel bütçe hem kalkınma ajanslarımızın bütçeleri bu konuda bir araya geliyor ve büyük bir sinerji yaratıyor. Burada Yeşil Yol projesi deyince DOKAP zaten ilk akla gelen bizim kalkınma teşkilatımız. Hakikaten Artvin'i sonuna kadar destekliyorlar. Burada DOKAP Başkanımıza da bir kez daha teşekkür ediyoruz. Kıymetli Bakanım, bütün desteklerinize teşekkür ediyoruz. Sizlerle birlikte inşallah bu şöyle oluyor. Siyasetle, bürokrasiyle, halkla, muhtarla, vatandaşla, herkesle el ele oluyor bu sonuç çünkü. Onu inşallah bundan sonra da en güzel şekilde hep birlikte sizlerin yine bizleri desteğiyle sürdüreceğiz. Artık protokolü uzatmayalım. Sözü eğlenceye bırakalım Sayın Bakanım. Bütün vatandaşlarımızı tekrar saygıyla selamlıyoruz. 16 yıl sonra tekrar bu güzel festivalle sizlerle biz de bir arada olduk. Sağ olun, var olun. Hepinizi hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Valimize. Ben yandan Fındıklı'dan gelen arkadaşları görüyorum. Bizim Fındıklı Ziya burada kardeşimiz. Lan çok görmeyin, çok görmeyin. Burası aynı zamanda sizin de yani ha. Siz de kullanabilirsiniz yani. Ha, sorun yok diyorsun. <laughs> Allah razı olsun. Fındıklı'ya hoş geldin. Ardeşen'e hoş geldin. Komple Karadeniz, Doğu Karadeniz hoş geldiniz diyorum. Tesislerimiz, yatırımlarımız Artvin'imize hayırlı uğurlu olsun.
Buralarda harcanmasında Sayın Bakanımız Fatih Kacır Bey ve Faruk Çelik'in bizzat ciddi katkıları var. Ben kendilerine buradan çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki sene 2026'da 49 milyon asıl, 49 milyon yedek olmak üzere 100 milyon liraya yakın yine bir kaynağın bu yolda kullanılması ile ilgili sürecimiz devam ediyor. İnşallah yolun betonlanmasına ve standartlarının geliştirmesine devam edeceğiz.
Drone'la da çekimimiz var. İki yol açılışımız bir arada gerçekleşiyor kıymetli davetlilerimiz. Sarıköy yol açılışımız ve Yeşil Yol Projesi kapsamında Yusufeli Sarıgöl Bıçakçılar ile Arhavi Sırtyayla Anılı yolumuzun açılışını DOKAP kapsamında gerçekleştiriyoruz. Arhavi ilçemize, Yusufeli ilçemize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Protokolü yerlerine davet ederken Grup Sapa solistlerini sahneye çağırmak istiyorum. Soundcheck için hızlı bir şekilde Grup Sapa müzisyenlerimizi soundcheck için sahneye davet ediyorum.